Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve ailemin ailemin nasıl giyindiğini, nasıl göründüğünü yapacağım arkadaşlar. Ben de nasıl göründüğümü, nasıl giyindiğimi yapacağım arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle evime geldim arkadaşlar. Şimdi evime giriyorum. Evimde karakterimi yapayım ki rahat olayım arkadaşlar. Şimdi evime geldim. Hemen şurada e, karakter yapalım. Ya da biz odamızda yapalım, sonra podyumda yürüyelim. Bakalım nasıl olacak. Geldim. Şimdi ben hemen şurada karakterimi yapmaya başlayayım. Ya da arkadaşlar burada değil. Çok güzel bir yerde. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemeye özel yatak aldım. Ee, şeyler aldım işte. Yeni güncellemeye özel şeyler vardı. Bunlardan aldım. Sonra yeni güncellemeye özel yeni pandalı dolap vardı. Ondan aldım. Sonra yeni güncellemeye özel bir tane duş vardı. Onu aldım. Bir de yıkama şeyi vardı. Bu duş biraz da küçük, böyle garip bir şey ama olsun gene de. Kulağım bu vardı. İşte bu vardı. Bunu da şeyden kullandım işte. Evet arkadaşlar biz burada giyinelim şimdi. Şimdi ilk önce beni yapacağım arkadaşlar. Ee, hemen şöyle tenim e, bu şekilde. Çok kara değilim ya. Bu şekilde yapayım o zaman. Kahverengi gözlüğüm. Aslında siyah kahverengi karışım bir şey. Bu yüzden şu şekilde yapabilirim. Çillerim olmadığı için bu şekilde yapacağım. Ee, sonra saçım tabii ki de e, sarı değil. Saçım e, ilk başta siyahtı, sonra kahverengi karışımı gibi bir şey oldu. Bu yüzden saçım düz, bayağı bir düz. E, bu yüzden düz bir şey bulmam lazım. Aslında şunu alıp turuncu yerine bunu siyah yapabilirim. Yani hemen gidelim, yapalım. Evet arkadaşlar şimdi geldim, saçımı hemen e, yapayım. Siyah kahverengi karışımı olduğu için ben bir kahverengi, yani şu renge yapabilirim. Yok şu renge değil. Hangi renk? Böyle biraz bu renk olabilir. Evet arkadaşlar çok siyah da değil, çok kahverengi de değil. Aynen bu renk arkadaşlar. Ama biraz da böyle açık yani. Ee, burada devam edelim. Sonra taç tabii ki takmıyorum. Ben öyle tokalar, takılar takmayı sevmiyorum. E, bu yüzden aslında sevmemem arkadaş.
Ve e, şu
Sevmememin sebebi şu arkadaşlar, beni aşırı rahatsız ediyor. Ben e, biraz rahat şeyleri çok seviyorum. Yani rahat üstleri, rahat şeyleri çok seviyorum. Ama benim annem ise tam tersi. Benim annem e, rahat olmazsa bile her şeyi giyer. Yani e, çok böyle güzelliğine düşkündür. <laughs> Ya o kadar da değil tabii ki ama hani böyle rahat şeyler giymeyi sevmez yani. Ne giysem, şunu mu giysem? Yok bunu giymem. Bunu giymeyeyim. Ne giyeyim?
Ee, uzun kollu, kış olduğu için uzun kollu giyerim. Bu yüzden bu şekilde bir şey giyebilirim. Sonra eldivenlerimi tabii ki de çıkartayım. Eldivenim yok zaten. Evde eldivenli dolaşacak halim yok. Gözlük takmıyorum. E, maske zaten takmıyorum. Çantaya gerek yok. Evde çanta takmıyorum. Biliyorsunuz rahatıma düşkünüm. <laughs> E, demiştim. Etek giymiyorum evde. Pantolon giyiyorum. Nasıl bir pantolon giyiyorum? Böyle eşortman tarzı şeyleri tercih ettiğim için biraz bol şeyler giyiyorum. Ama bol bir şeyim olmadığı için maalesef e, paralı şeyler alamıyorum. Ailem izin vermiyor. Bu yüzden bol şeylerim olmadığı için bir İspanyol paça gibi bir şey giyebilirim. Tabii ki de kot giymiyorum ama maalesef e, bol bir şey olmasını istiyorum. Bu yüzden olsun diye onu şey yaptım. Evde ayakkabı giymiyorum ama genellikle giydiğim ayakkabılar bu şekilde ya. Ya sarı değil ama şu şekilde olabilir. Siyah mesela. Beyaz, aynen bu şekilde o. Okeyiz. Ee, başka başka arkadaşlar ben bu şekildeyim. Yani e, benim görünüşüm, gerçek görünüşüm bu şekilde. Hatta arkadaşlar bir saç var, onu da kullanabilirim. <clears throat> Bir saç vardı. Arkadaşlar ben saçı çok istiyorum ama maalesef işte ailem izin vermiyor. Bu yüzden alamıyorum. Ee, neyse saç kullanmayayım, tamam. Evet arkadaşlar ben bu şekildeyim. Gördüğünüz üzere şu hemen bir podyumda gezeyim de siz de daha fazla anlayın, görün. Evet arkadaşlar ben bu şekildeyim. Ee, şöyle yavaş yürüyeyim. Evet ben bu şekildeyim arkadaşlar. Ee, bu şekilde saçım düz, e, böyle dalgalı gibi değil aslında, düz. Bu zaten düz, dalgalı değil yani, bayağı düz benim saçım. Bu yüzden düz bir şey tercih ettim. Ben bu şekildeyim arkadaşlar. Şimdi sırasında anneme geçelim. Arkadaşlar tabii ki de annem bu şekilde değil. Ee, sadece böyle birazcık e, şey olsun, üstümü çıkartayım diye bu şekilde yaptım. Rahat yapabileyim diye. Evet arkadaşlar şimdi hemen yapalım. Annem neler giyer? Annem e, mesela arkadaşlar bu. Mesela bu diyorum. Sonra e, böyle başka, o da evde eşortman giyer. Eğer kışsa evde eşortman giyer. Bu yüzden ona da bol bir şey giydirmek istiyorum. Şunu giydirebilirim mesela. Bu kadar kısa bir eşortman giymiyor tabii ki de. Ama maalesef bu olduğu için bunu yapacağım. Ayakkabı olarak tabii ki de böyle bir şey giymiyor ama maalesef altımın gözükmemesi için bunu giymek zorundayım.
Ee, sonra arkadaşlar annemin yüzünü yapalım. Annemin gözleri kahverengi, yüzü bu şekilde olduğu için e, benzediği için bunu yaptım. E, sonra arkadaşlar hemen saçını yapalım. Saçı benim annemin gene kahverengi siyah, siyah bir şey. Birazcık kısa. Eskiden çok uzundu, kestirdi. Tabii ki bu kadar değil arkadaşlar. Ee, birazcık yani şu da değil ama bilemedim ya. Uzun yani biraz uzadı şu an. Yani bu şekilde olabilir. Bu yüzden ben bu saçı daha demin boyattığım şekilde yapmak istiyorum. Yani arkadaşlar size göstereyim hemen. Ee, arkadaşlar benim annem genellikle evde saçlarını bağlıyor ama maalesef saçım bağ saçımı bağladığım bir yani e, bir şeyim olmadığı için onu maalesef yapamıyorum. Bunu yapabilirim ama tabii ki annem evde böyle dolaşmıyor. Açık saçlı yapayım. Ta- saçları tam böyle bu boyda gibi. Bu ne be? Ay bir an bunu taktım. Bir şey oldu. Ay, yanlış şey taktım. Ay, tam bu. Ee, sonra buraya bir şey takmıyor. Kulaklık takmıyor. Ayakkabı yaptık. Gözlük takmıyor. Hazırız herhalde biz. Evet arkadaşlar, daha bir şey takmamıza gerek yokmuş. Ee, ben, benim annem bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi azıcık benzettim. Ee, tam da bu şekilde bilmiyorum ama azıcık benzettim arkadaşlar. Tabii ki de tıpatıp aynısını yapacak değildim. O zaman hemen babama geçelim. Evet arkadaşlar, uğraştım diye bu şekilde yaptım. Üstü tabii ki de altı üstü böyle değil. Hemen üstüne babam da benim gibi rahatına düşkün bir insan. Bu yüzden babam da rahat kıyafetler giymeyi çok sever. Tabii ki evde böyle dolaşmaz. Rahat kıyafetler giyer. Mesela arkadaşlar şuradan bakalım. Ee, mesela ben babam şunu mesela arkadaşlar. Tabii ki böyle ninja kıyafeti giymiyor evde. Ama bu şekilde şeyler ve üstüne hırka giyer mesela. Hırka çok giymez ama genellikle balkonda oturduğu için mont üstüne giyer. Bu yüzden mont gibi olduğu için bunu giydim. Aa, o da gene altına eşortman giyer evde olduğu için. E, bu yüzden eşortman tarzı ama erkek olan bir şey giydirmem lazım. Şunu giydirebilirim. Ayakkabı giymiyor evde tabii ki ama ben şunu mesela şunu şey yapacağım. Yüzü kızgın değil. Ee, benim babamın saçı gene düz bizimki gibi. Bu şekilde değil ama arkadaşlar daha demin satın aldığım bir saç vardı. Nerede o? Gene babamın saçı da siyah.
Siyah kahverengi diyebiliriz. Bu arkadaşlar bu şekilde. Sonra yüzünü hemen değiştirelim. Babamın gözleri kahve kahverengi diyorum. Babamın gözleri siyah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde. E, genellikle evde gözlük takmıyor. Ama arkadaşlar gözlüğe ihtiyacı var. Yani gözlük takması gerekiyor. Ama gözlük takmadığı iç, e, için evde gözlüksüz dolaşıyor. Ama ben gene de gözlük takmayı tercih ediyorum. Şu şekilde bir gözlük takabiliriz. Evet arkadaşlar, benim babam bu şekilde. Ee, tabii ki de bu <laughs> kadar çirkin. Ee, yani saçı, üstü, her yeri gözlük olmasa güzel. Yani gözlük olmasa güzel. Ama yani gözlük evde takmıyor. Dışarıda da takmıyor. Sadece göremediği esnalarda gözlük takıyor. Yani bu şekilde, ama ben gözlük takmayı tercih ettim. Şimdi dayıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen dayımı yapalım ee, hızlı bir şekilde. Benim dayım arkadaşlar yine bizim gibi düz saçlı. Çok da düz bilmiyorum ama bu saç olabilir arkadaşlar. Aynen. Bu saçı hemen alalım. Bu saçı bir boyayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben boyamaya geldim. E, dayımın saçı siyah olduğu için siyah boyadım arkadaşlar. Şimdi hemen burada devam edelim. E, üstü gene bu şekilde bir şey diyebiliriz ama bunu giyelim mesela arkadaşlar. Beşiktaşlı değil. Sürekli takım değiştiriyor, bilmiyorum. Fenerbahçeli de olabilir. Beşiktaşlı, Galatasaray sürekli değiştirdi. Bu yüzden bilmiyorum. Ama şunu forma giymiyor evde. Sadece böyle formaya benzer şeyler giyiyor. Bu yüzden şu alttan bir şey giyebilirim. Zaten bunlar erkek sayılıyor zaten. Bilmiyorum yani. Tamam, bu olur. Evet, bu olur. Ee, altına gene şort giymiyor ama etek de tabii ki giymiyor. Bunu giyer mesela. Rahat şeyler. Sonra mesela bu olur. Sonra dayımın yüzünü nasıl yapalım? Sonra dayımın yüzü gene babam. <laughs> Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videoda bayağı bir harcama yaptık. üç bin yedi yüz kırk dört param kaldı. En son kaç param vardı bilmiyorum. Ama arkadaşlar ben bu şekilde oldum. Dayım da bu şekilde benim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dayımı hemen podyuma yürütelim. Bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz siz de. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim dayım, annem, babam, e, ben hepsini yaptım arkadaşlar. Bu kadardı. Bay bay.